Merhaba dostlar. Bu videomuzda Doğa ismini analiz edeceğiz. Doğa ismini Arapça harflerle yazdığımızda T, Vav, Gayn, H harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 1020'dir kardeşlerim. İsmin ebcedine göre ismi esması Ya Azim esmasıdır. Değerli taşı da ağaç opal taşıdır. Doğa isminin uyumlu isimlerine baktığımızda İsmet, Ali, Yaşar, Tarık, Cüneyt gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. Bu kişiler gizemli ve böyle sihirli, esrarengiz olan şeyleri araştırıp bulma hususunda yetenekli kişilerdir. Maddi ve manevi güçleri böyle üzerlerinde toplarlar. Bu kişiler biraz kendilerini dışa kapatırlar. Bencil insanlardır. Ve kıskançlığa da yatkındırlar. Bu kişilerin empati yetenekleri pek gelişmemiştir. Yani kendisini karşısındaki insanın yerine koyup ya aynısı bana yapılsaydı ben ne düşünürdüm diye bunu çok böyle takmazlar yani.
Bu taraflarda çok işleri yoktur değerli kardeşlerim. Gizemli kişilik sahibidirler bunlar. Gizliliği severler. Efendime söyleyeyim. Maddi ve manevi güçler bu insanların üzerinde, karakterlerinde toplanmıştır. Maddi ve manevi açıdan yükselirler ve bir de bu insanlar hocam samimidirler. Bak, samimiyet bunlarda çok önemlidir. Öne çıkan ve göze çarpan karakteristik özelliklerden bir tanesidir. Bu kişiler maddi ve manevi güçleri, esrarengiz olayları, bir takım işleri araştırma noktasında da heveslidirler, meraklıdırlar ama meraktan da öte bu hususta mahirdirler. Böyle çok düşünceli, tefekkürü çok seven, bazen böyle kendisini muhasebeye çeken, kendine dair, hayatına dair, manevi yönüne dair, işine gücüne dair, hayatını paylaştığı sosyal çevresine dair düşüncelere daldığını efendim ifade eder. Bu kişiler bir de olayları, durumları çok fazla araştırırlar. Başkalarının düşünceleri bu kişiler için çok önem arz eder. Bu insanlar da ya mesela çok iyi olurlar ya çok böyle acımasız olurlar. Ya çok tembel olurlar ya çok çalışkan olurlar. Biraz uçlarda yaşarlar yani. Karadeniz gibidir yani. <laughs> Ya çok dingin ya çok dalgalı. Evet. Kardeşler, başkalarına muhtaç olmadan ayakta kalabilmek, yaşayabilmek bunların öne çıkan karakteristik özelliklerinden bir tanesidir. İnatçı kişilikleri, gerginlikleri, üstün güçlere sahip olma arzusu bu insanlarda öne çıkan özelliklerdir. Bu insanlar büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Cinselliği üst seviyede yaşarlar. Hayatta kimseye muhtaç olmadan yaşamak gayeleridir. Efendim, titiz ve zor memnun olurlar. Titiz, titiz insanlardır. Mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. Çok araştırmayı severler kardeşlerim. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da Nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir.